Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz.
Sizlerle yemek yeme videosu çektik. Şok, şoktan aldığımız yemekleri yeme videosu.
Evet abi. Evet arkadaşlar.
Hadi keselim.
Siz
Aksan oğlum sen de keselim.
Benim şahım var.
Oğlum ama sosunu nasıl keseceğiz?
Al. Benim şahım. Sosunu ben keserim, sıkıntı yok. Bırak. Arkadaşlar hadi oğlum gelin kameraya kesin.
Aa arkadaşlar kamerasını orada.
Abi şah. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün yiyoruz.
Muhammed ben annemizden gizli aldık ha, çaktırmayın oğlum.
Evet arkadaşlar. Şoktan benim kanalımda yayınlanıyor. Şoktan aldığımız şeyler.
Evet arkadaşlar. Bunu da Abdüş oradan buldu.
Hı, evet. Çoktan buldum.
Kanka ben sosunu da açacağım. Çiğ köfte sossuz gitmez, sos da çiğ köftesiz gitmez.
Hı hı.
Pislensin oğlum ya, boş ver.
Hı.
Aa!
<laughs> Bak üstüne oldu.
Arkadaşlar ben bir kere şey patlattım.
Evet.
Musluk patlattım.
Evet arkadaşlar o zaman da yemek videosu, yeme videosu çekiyorduk. O zaman mutfak patlattığından çekemedik.
Ay.
Hmm. Ya. Allah kodum patladı. Patlamıyor. Oha! Çiğ köftenin sosunu patlatamıyorum.
Hmm. Arkadaşlar
Su patlatamadım.
Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Hı hı. Yani bu kalksın abone olmayın. İş. Hmm. Aksan Kesif kanalına abone olmayın arkadaşlar. Hı hı.
Arkadaşlar annemizden gizli şoka girdik.
Hı?
Muhammed'e parası vardı. Biz de bugün yemek videosu çekmeye attık.
Hmm. Arkadaşlar Musa Muhammed Emin Kosif ve futbol ya futbol takımı kanalına abone olmayın. Zaten olmayı unutmayın. Zaten futbol takımı burası. Bu kanal yiyecekleri aldığımız şey şeyde var. Benim kanalımda var.
Evet arkadaşlar. Çok iyi bir video oldu. Onu izleyin. Muhammed Emin Kosif kanalı yazın çıksın. Muhammed bu arada çok bilmiş gibi konuşuyoruz da sen daha videoya atmadın ki YouTube'a.
Evet, atacağım arkadaşlar. Eve gidince atacağım.
Şu anda atabilirim arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim Musab'da kalabiliriz. Musab bizde kaldı. O zaman abim altınlaşıyor. Biz
Arkadaşlar hava bayağı soğuk.
Hayır.
çünkü abim bir keresinde altına işemişti. Ö- Ömer Ali de görmüştü.
Yok.
Evet.
Arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar bunun dedikleri her şey yalan. Evet arkadaşlar yalan. Bunu herkes görüyor ya. Bu da şimdi yalanları beş beş beşe sokuyor. Tam bir yalancı o.
Arkadaşlar bu, bu, bu bir şey inanmayın. Böyle.
Arkadaşlar karşının kanalı olursa onun kanalına abone olmayın, tamam.
Muhammed'in de Mustafa ama. Da Abdullah.
Benim otuz abonem olacak.
Benim on iki abonem var. Ömer Ali'nin üç. Aksen'in de iki.
Başka? Hmm. Piş bak başını da sürdü. Şaşını sürdü. Şaşırdım.
Var mı lan gerçekten?
Ha.
Şakacı köpek. Arkadaşlar çiğ köfte bitti. Bunu çöpe atacağız. Şimdi de bunu deniyoruz arkadaşlar.
Hı?
Gördüğünüz gibi.
Ama ben de ben bu çiğ köfteyi patlatacağım.
Of. Zaten hepinizde doğru düzgün bir iş yok.
Ben
Öyle mi patlatılıyor lan?
Lan zekasız kimin o?
Ne?
Benimki bu.
Sen kendin.
Seninkini attı. He.
Gerizekalı ben patlattım mı?
Evet.
Aha açtık.
Abi sen bunu da yemek ister misin?
Arkadaşlar böyle.
Yemek ister misin? Yoksa onu başına atayım.
Ya oğlum ya.
Ee.
Ye. Ye yesin.
Oğlum elinde var.
Tamam.
Arkadaşlar birleşik. Ne yapıyor? Çekil.
Hmm.
Kamera var orada. Ne? Benden anladım.
Arkadaşlar bekle.
Bunu de.
Arkadaşlar. Video bitmiştir.
Arkadaşlar geldik.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.